Merhaba arkadaşlar, Melek Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok lezzetli hem çok pratik bir karnabahar kızartması tarifi paylaşacağım. Karnabahar kızartması tarifimiz için kullandığımız malzemeler: bir baş karnabahar, haşlama için 1,5 litre kadar su, 1 tatlı kaşığı tuz kullandım. Kızartma işlemi için kullanacağım sosta 1 su bardağı un, 1 su bardağı süt, 3 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz ve kızartma işlemi için de yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kullandım. Kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmında da paylaşacağım sizinle. Dilerseniz karnabahar kızartması tarifimizin yapımına geçebiliriz. Öncelikle bir baş karnabaharı hazırlamakla başlıyorum. Kızartmamı yapmaya ve karnabaharımızın en dış katmanında bulunan yeşil yaprakları, sert yeşil yaprakları karnabaharımdan ayırıyorum ve lekelenmiş kısımları bıçak yardımıyla kesiyorum. Temizlediğim karnabaharın tam ortasından sap kısmını bıçak yardımıyla kesiyorum ve kolay bir şekilde ağaççıklar sap kısmından ayrılıyorlar gördüğünüz gibi. En iç kısmını da çıkarıp orayı kullanmayacağım. Çok büyük parçalar halinde kestiyseniz bunları ikiye bölerek de kullanabilirsiniz. Çünkü kızartma işleminde biraz zor olacaklar. Hazırladığım karnabaharları öncelikle iyice yıkayacağım ve bol suyla yıkama işlemini gerçekleştiriyorum. Yıkadığım karnabaharları haşlamak için derin bir tencereme su ve tuzu alıyorum. Ve karnabaharları üzerine döküp ateşe bırakacağım. Orta ateşte açtığım ocağıma karnabaharlarımı haşlamak için bırakıyorum. Diğer yandan da kızartma işleminde kullanacağımız sosu hazırlamaya devam ediyorum. Derin bir karıştırma kabıma yumurtalarımı kırıyorum.
Yumurtaları kırdıktan sonra bir tel çırpıcı yardımıyla yumurtaları iyice çırpıyorum. Bir yandan da diğer malzemeleri de ekleyeceğim. Tuz ekliyorum. Süt ekliyorum. İyice karıştırıp en sonda da unu ekleyeceğim. Unu da ekledikten sonra homojen bir kıvam alana kadar sosumuzu karıştırıyorum. Akışkan bir kıvamda olacak çünkü karnabaharlarımızı bandıracağız. Sosumuzu da hazırladıktan sonra bir yandan haşlanan karnabaharlarımızı da kontrol ediyoruz. Suyu kaynamaya başladı. Suyu kaynamaya başladıktan bir 5-6 dakika sonrasına kadar haşlanmış oluyorlar. Ama ocaktan ocağa değişeceği için siz ara ara kontrol edebilirsiniz. 5-6 dakika sonra benim karnabaharlarım yumuşadı. Çatal yardımıyla kontrol ediyorum. Ve karnabaharların sularını süzdükten sonra bir tenceremi yine orta ateşteki ocağa alıyorum ve sıvı yağımı tencereme bırakıyorum. Sıvı yağ kızarmaya başladıktan sonra karnabaharlarımı tek tek sosa bulayıp tencereme aktarıyorum. Ve bütün tenceremin her yerine gelecek şekilde karnabaharları bıraktıktan sonra alt kısımları kızarınca ters çeviriyorum. Ve bir servis tabağıma öncelikle birkaç tane kağıt havlu seriyorum. Yağlarını çekmesi açısından öncelikle kağıt havlu kullanmanız önemli. Eğer yağlı seviyorsanız kağıt havlu kullanmadan da servis edebilirsiniz.
İki tarafı da kızaran karnabaharlarımı tabağıma alıyorum. Geri kalanları da kızartma işlemini gerçekleştireceğim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videonun altındaki beğenme butonuna basabilirsiniz. Tarifimi denediyseniz deneyimlerinizi yorumlar aracılığıyla benimle paylaşmanız önemli. Buna benzer pratik ve lezzetli tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Karnabaharımızı sarımsak soslu yoğurtla da servis edebilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun.